Cümleten selamünaleyküm sevgili dostlar. Yem maliyetlerini düşürmek istiyorsak sabah, öğle, akşam üç sefer yayılıma çıkmamız gerekiyor. Yoksa bu arkadaşlar kesinlikle doymuyorlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gel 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 gel. Akşam güneşi batmak üzere. Tarlalara yağan yağmurla beraber hasat edilen tarlaların diplerinde yeşillikler oluştu. Onları yemek için yakın çevrede otlamaya geliyoruz. Eniştem diyor ki, oğlum diyor videolarda diyor böyle ölü gibi cenaze gibi konuşuyorsun diyor. Ya diyorum kazı kurda kaptırmışız. Moral motivasyon yerlerde. Sen diyorsun ki şey ölü gibi konuşuyorsun. Zaten ölmüşüz biz. Cümleten herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bol bereketli kazançlar. Görüşmek üzere.